Değerli basın mensupları, saygıdeğer milletvekilleri, Irak Temsilciler Meclisi Başkanı Sayın Meşhedani beraberindeki Iraklı parlamenterlerle birlikte Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bugün bir ziyarette bulundular. Öncelikle kendilerine bir kez daha Türkiye Büyük Millet Meclisi'mize hoş geldiniz diyorum. Yaptığımız baş başa görüşme ve arkasından heyetler arası görüşmede fevkalade önemli, verimli bir şekilde geçmiştir. İki ülkeyi yakından ilgilendiren meseleler ele alınmıştır. Karşılıklı görüş alışverişinde bulunulmuştur. Öncelikle sözlerime başlamadan evvel Türkiye'nin gündemiyle ilgili birkaç konuyu sizlerle paylaşmak isterim. Son beş altı gündür Türkiye'de yangınlar, maalesef orman yangınları fevkalade ciddi şekilde Türkiye'nin gündemini işgal etmektedir. Yaklaşık çok sayıda yüzlerce yangın çıktı, irili ufaklı. Bunlardan e, dört beş tanesi, birkaç tanesi devam ediyor. Öncelikle yerlerini, evlerini, köylerini terk etmek zorunda kalan ve yangından, bu felaketten etkilenen bütün yurttaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimi bir kere daha ifade etmek istiyorum. Ve ümit ediyorum ki kalan yangınlar da çok kısa bir süre içerisinde e, söndürülür, söndürülür. Tabii büyük kayıplar, orman kayıpları, çok şükür insani anlamda kayıplar olmamakla birlikte çok sayıda canlı hayvanın e, telef olduğunu da biliyoruz. E, geçmiş olsun bütün milletimize, geçmiş olsun dileklerimi ifade etmek istiyorum. Allah bir daha böyle e, felaketleri göstermesin, hiçbir e, e, topluma göstermesin diyerek de temennilerimi ifade etmek istiyorum. Bir başka konu ise maalesef Türkiye'yi yine derinden sarsan bir kendini bilmez, bir hadsiz, bir insani değerlerden uzak, İslami e, anlayıştan uzak e, bir sözde karikatüristin yapmış olduğu bir karikatür dolayısıyla maalesef Türkiye gündemi fevkalade kötü bir şekilde e, meşgul edilmiştir. Öncelikle yapılan bu eylemi şiddetle kınadığımı ifade etmek istiyorum. Biz Müslüman bir milletiz. Bizim milletimiz inancı, yaşantısı ne olursa olsun Hazreti Peygamber'in adı anıldığı zaman kendisini derler toplar, elini göğsüne götürür, salatü selam getirir ve Hazreti Peygamber'i saygıyla anar. Hayatımızın her alanında kendimiz için rehber kabul ettiğimiz Hazreti Peygamber Efendimiz'e ya da herhangi bir peygamberimize yapılacak hakareti asla kabul etmez, asla geçiştirmeyiz. Biz peygamberlerin hiçbirisini bir diğerinden ayırt etmeyiz. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a yapılan hakaret kadar Hazreti Musa Aleyhisselam'a, Hazreti İsa Aleyhisselam'a yapılan hakaret ya da ismini bildiğimiz bilmediğimiz peygamberlerimizden birisine yapılan hakaret doğrudan doğruya bize yapılmış bir saldırıdır. Bu saldırıyı yapan şerefsizleri, bunların arkasında duranları da şiddetle kınıyorum. Çünkü günümüzde zaten İslamofobiyanın neredeyse dünyada birçok çevreler tarafından korunduğu bir ortamda, yüzde doksan dokuzu Müslüman olan bir ülkede Peygamber Efendimiz'e ve Hazreti Musa Aleyhisselam'a hakaret içeren bir karikatürü yapmak, neresinden bakarsanız bakın doğrudan doğruya İslam düşmanlığı, doğrudan doğruya insanlık düşmanlığıdır. Bunu şiddetle kınadığımı, asla müsamaha edilemeyecek bir saldırganlık olduğunu olarak gördüğümüzü ifade etmek isterim. Yine değerli kardeşlerim, dünyadaki son gelişmelerle birlikte, bölgedeki son gelişmelerle birlikte, özellikle İsrail'in İran'a saldırısı ve arkasından gelişen olaylarla birlikte hemen burnumuzun dibinde, dünyanın tam da merkezinde cereyan eden bir büyük insanlık dramı gündemden düşürülmeye çalışılmaktadır. O da yaklaşık iki yıla yakın bir süredir Gazze'de devam eden soykırımdır. Bu soykırımda altmış bine yakın insanın öldürüldüğü aşikardır. Bunların önemli bir kısmının da kadınlar ve çocuklar olduğunu biliyoruz. Bu süre içerisinde İsrail bir taraftan dünya gündemini meşgul ederken, diğer taraftan da Gazze'deki soykırımlarına sistematik bir şekilde devam etmektedir. Bunlardan en acısı sadece birkaç lokma yiyecek bulabilmek için hem de Amerikalı ve İsrailli gruplar tarafından akredite edilmiş yardım kuruluşlarının yardımlarına ulaşmak için koşuşturan gariban, mazlum, biçare Filistinlilerin, Gazze'lilerin sadece bir hafta içerisinde beş yüz seksen tanesi şehit edilmiştir. Bir lokma ekmek bulmak için. Hem de burada yardım dağıtılıyor diye ilan edildikten o ortamda. Bunu kabul etmek mümkün değildir. Bunu unutmak ve unutturmak mümkün değildir. İsrail işlediği bu insanlık suçlarının altında kalacak. Netanyahu ve hükümeti bunun hesabını mutlaka ve ama mutlaka insanlığa verecektir.
Değerli basın mensubu arkadaşlarım, bugün fevkalade güzel, önemli bir toplantıyı gerçekleştirdik. Türkiye ile Irak arasında özellikle son dönemde artan son derece dostane, iyi ilişkiler mevcuttur. on üç yıl aradan sonra geçtiğimiz sene Nisan ayında Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Irak'ı ziyaret etti ve fevkalade olumlu bir sonuç elde edildi. Çok sayıda anlaşma imzalandı. Aynı şekilde bu yıl Mayıs ayında Irak Başbakanı ülkemizi ziyaret etti ve çok güçlü bir temasla burada yine meseleler ele alındı, çözümler ortaya konuldu. İki ülkenin hükümetleri arasında var olan bu yakın ilişkilerin, iki ülkenin parlamentoları arasında da artırılarak sürdürülmesi için görüş birliğine vardığımızı ifade etmek isterim. Geçtiğimiz yakın bir süre içerisinde Türkiye Büyük Millet Meclisi Irak Dostluk Grubu'ndan arkadaşlarımız Irak'ı ziyaret ettiler. Ev sahiplikleri dolayısıyla çok teşekkür ediyorum. İnşallah en kısa zamanda Irak Meclisi'nden, Temsilciler Meclisi'nden Türkiye Dostluk Grubu mensubu arkadaşlarımızı burada ağırlamayı arzu ediyoruz. Bu vesileyle Sayın Meşhedani'ye bir kere daha Irak Temsilciler Meclisi Başkanı seçilmesi için tebriklerimi ifade ediyorum. Allah işlerini kolaylaştırsın, üstün başarılar versin. Ayrıca iki ülke arasında tarihi, kültürel ve medeniyet bakımından benzerliklerimizin çok derin ve çok güçlü ilişkilerin oluşmasına zemin hazırladığını ifade etmek isterim. Bu çerçevede Irak ve Türkiye halkları aralarında sınır olmasına rağmen gönülleri ve kalpleri bir, bütün mezhebi, meşrebi ve etnik farklılıklarına rağmen aynı ülkenin, aynı bölgenin, aynı medeniyetin insanları olarak kendilerini hisseden dostlardır, kardeşlerdir, komşulardır. Bu ziyaretlerimiz bu kardeşliği, komşuluk ilişkilerini daha da güçlendiren e, adımlar olmaktadır. Bu çerçevede Irak'la Türkiye arasında her alanda var olan olumlu ilişkilerin özellikle ikili ticaret hacminde de belli bir seviyeye ulaştığını görmek memnuniyet vericidir. Yaklaşık on beş milyar dolarlık ikili ticaret hacmi ortak hedef olarak otuz milyar hedefi ortaya konulmuş. Ümit ederiz ki en kısa zamanda bu sağlanacaktır. Türkiye ile Irak arasında özellikle teröre karşı işbirliği konusunda da ortak yaklaşımlar ve ortak anlayışlar olduğunu ifade etmek isterim. Türkiye'nin terörsüz Türkiye hedefi olarak ortaya koyduğu ve özellikle örgütün kendini fesih kararı ve silahlarını teslim etme kararından sonra yeni bir aşamaya gel- gelinmiş ol- olan bu süreç Iraklı dostlarımız tarafından da desteklenmektedir.
Irak'ta var olan terör örgütlerinin tamamından kurtulmak, Türkiye'de var olan terör örgütlerinin hepsinden kurtulmak aslında Türkiye için ve bölgemiz için ortak bir kalkınma hamlesinin de başlamasının işareti olacaktır. Biz bu coğrafyada uzun yıllar emperyalistlerin maşaları olarak kullanılmış olan terör örgütlerinin hepsinin ortadan kalkarak, kaldırılarak birliğin, beraberliğin, kardeşliğin hakim olmasını arzu ediyoruz. Bunun için Türkiye'de başlattığımız Terörsüz Türkiye sürecinin inşallah terörsüz bir bölge haline dönmesine imkan olduğunu da ifade ediyoruz. Bu çerçevede terörsüz bir bölgenin oluşturulabilmesi, teröre karşı kararlılıkla, var olan bütün örgütlere karşı kararlılıkla ortak bir mücadeleyi de zorunlu kılmaktadır. Ayrıca Irak'ın en önemli projelerinden birisi olarak gördüğümüz Kalkınma Yolu projesinde atılacak adımların, burada elde edilecek olan başarıların da sadece Irak'ın değil, Türkiye başta olmak üzere bütün bölge ülkelerinin ortak menfaatlerine olacağını, hatta bölgeyi de aşan bir boyutta dünyada yeni bir ekonomik, stratejik bir koridorun ortaya çıkacağını biliyoruz. Kalkınma Yolu projesinin başarısı Asya ile Avrupa'yı birbirine bağlayan, Asya ile Körfez'i birbirine bağlayan ve bu anlamda yeni bir ekonomik ivmeyi ortaya koyan çok önemli bir gelişme olacaktır. Dostumuz, kardeşimiz ve komşumuz Irak'la her alanda işbirliğimizi artırmaya kararlıyız. Var olan bu olumlu gelişmelerin, bu pozitif ortamın ileriye doğru çok daha güçleneceğinden eminiz. Ümit ediyoruz ki barış içerisinde, esenlik içerisinde ve refah içerisinde bir bölgeyi kurmak için kazan kazan prensibi çerçevesinde ilgili bütün alanlarda işbirliğimizi sürdürecek ve bundan da sonuç alacağız. Bir kez daha değerli dostum Meşhedani'ye ve burada ağırlamaktan büyük memnuniyet duyduğumuz Irak Temsilciler Meclisi'nin saygıdeğer üyelerine şahsım Türkiye Büyük Millet Meclisi ve Türk milleti adına e, burada tekrar hoş geldiniz dileklerimi ifade ediyor. Hepinize selam ve saygılarımı sunuyorum.